Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir yıldızname videosuyla geldim. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyeti, niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifine yüksek hayrına, duru görü hislerim ve öngörülerimle bakalım siz yıldızname severleri neler bekliyor? Öncelikle yorum yapan, beğeni atan, kanala abone olan herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. E, yorum yapıp beğeni atıp kanala abone olan izleyenlerime bu güzel videom armağan olsun, şifa olsun. Tüm bedenlerindeki huzursuzluklar, şefkatsizlikler, neyi arıyorlarsa, neyi beklentisi varsa Rabbim böyle şifalandırsın o izleyenlerimi. E, Ve bunun dahilinde siz yıldızname severler biliyorsunuz ki gaybı Rabbimden başka kimse bilmez. Benim de burada yaptığım tek şey duru görü hissiyatımı, öngörümü ve buradaki kelimelerden yola çıkarak e, nacizane sizlere yorumlar yapıyorum. Olumlu bulduklarınızı kabul edin, olumsuzları evrene gönderin gitsin. E, zamansız zamana karşıdır videolarım. Hangi zamandan itibaren izliyorsanız o zamanı baz alın arkadaşlar. Çünkü ben hani olur tarih söylerim, gün söylerim, rakam söylerim. Hangi zamanda, hangi saatte, hangi gündeyseniz ona göre kendinizi uyumlayarak dinleyin. Demin de belirttiğim gibi e, kolektif bir açılım, e, kişiye özel değil. Kişiye özel bakımlarımız var arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki buradan süper teşekkür et tuşundan ilerliyorsunuz. Instagram'dan sizlere bakımı gerçekleştiriyorum. Şimdiden çok ama çok teşekkürlerimi izliyorum. Hadi bakalım bugün siz değerli izleyenlerimizin niyetinde, dileğinde neler var? Ben burada gözü yaşlı birisini e, öngörüyorum ve bu gözü yaşlı kişi e, eril olur, dişil olur ama e, böyle bir e, boşluktaymış hissi var bu e, kişide. E, böyle bir gözyaşı göz pınarlarına yerleşmiş. Yani her şeyden nem kapan, her şeyden ağlayan, yani o gözyaşı o kişinin gözünde e, sanki böyle hazırmış gibi. Gülse de ağlayabiliyor, ağlasa da hemen o moda girebiliyor. E, çok duygusal, çok o, vicdanen sıkıntılı süreçlerden geçiyor ve bunu da belirtmek istiyorum ki bu konuda e, yani iki kişinin e, bağlantısı var bu kişide. Yani iki kişinin aracılığıyla e, sıkıntıya girmiş, iki kişinin aracılığıyla gözyaşı dökmüş, iki kişinin aracılığıyla yıkıntıya uğramış, ayrılık yaşamış, darbe yemiş. Ama bu kişi e, bundan kurtulması an meselesidir. Hanenize dikkat edin. Hanenizle bağlantılı olarak uğraşanlar var. Özellikle üç kişinin hedef aldığı bir e, uyarı veriyor yıldızname. Üç kişi hanenizde sürekli uğraşıyor. Üç tane bayan. Üç tane bayanın isimlerindeki harfleri vermek gerekirse birinde Ş, S olabilir, E var, Y var, A var. Birinde İ var, H var, N var, P var. Diğerinde ise R, B, K, I, A harfleri var arkadaşlar. Biri çok kısa, biri ona yakın kısa, biri de böyle bir tık ondan uzun olarak gösteriyor. bir yetmişi geçmiyor arkadaşlar bu kişinin boyları. Ee, bir tek e, birisi açık tenlerde, diğer ikisi de böyle esmere yakın kumral tenlerde olarak gözüküyor. Üç bayan. Üç bayanı destekleyen göbekli bir kişi var ee, ve bu kişi de gerçekten ama gerçekten kalbinde, gönlünde, yüreğinde merhamet yok. O öyle birine denk düşmüşsünüz ki e, yani o asla asla e, taş yumuşar ama bu kişiler yumuşamaz. Bu kişiler merhamet göstermez. Bu kişilerin şerri, iffeti, her şey böyle yüzlerine yansımış. Aslında nasıl çirkef, nasıl şirret biri olduğunu da hani e, bakınca suratını anlayabiliyorsun. E, çok kötü kalpleri var, çok kötü yürekleri var. Ama e, bu kişiler e, öyle bir sıkıntıyla boğuşacak ki e, o sıkıntıya düştüğü an e, kendi dertleriyle boğuşmaktan bir dönemde olsun sizi kendilerinden e, uzaklaştıracaklar. Yani sizi düşünemeyecekler. Kendinizi okumaya mı alıyorsunuz, korumaya mı alıyorsunuz ya da kendinize ait ritüelleriniz mi var? Böyle bir şeyle mi artık bunları uzaklaştırıyorsunuz ya da böyle gözyaşı içerisinde el açmışsınız, bir beddua ah mı ettiniz? Bununla bağlantılı olarak da gözüküyor siz yıldızname severler. Kalbiniz çok güzel, yüreğiniz çok güzel. E, aydınlanma zamanınız gelmiş. Beşli bir süreç içerisinde neye el atsanız o işiniz yolunda gidecek. Ama ortaklı iş yapıyorsanız, ortaklı bir işe e, düşünüyorsanız özellikle Temmuz, Ağustos a, e, ve Eylül ayı içerisinde bu üç ayı düşünmeyin arkadaşlar. Açmayın ama Eylül'den sonra açarsanız sizin yararınıza olacak. İşte diyebilirsiniz Hanzade biz yeni açtık iş yerimizi ya da yeni kurduk. E, bunun planları içerisindeyiz. İşte Temmuz'un ortalarında düşündük, yürürlüğe geçirdik ama Ağustos'ta daha böyle bir e, işin akışı, işleyişi daha bir hızlı olacak da diyebilirsiniz. Eylül'de daha da bir netleşir diye de bilirsiniz. Kesinlikle ama kesinlikle sessizde kalın. Birikiminizi e, neydeyse öyle dursun, beklesin. Eylül'den sonra özellikle böyle Ekim ayının başlarında kuracağınız işe e, atılım gösterebilirsiniz. Başlama e, enerjisini Ekim'den itibaren gösterebilirsiniz. Çünkü e, bereketlenme, murada erme, çoğalma e, olarak sizin için hayırlısı olan Ekim olarak gözüküyor. İş yerinde yaşadığınız sıkıntılar var, problemler var. Özellikle böyle bir lafı bir lafına tutmayan bir kişi var. Eğer beni dinleyen eril izleyenimse erille problem yaşıyor. Eğer dişil izleyenimse dişille problem yaşıyor. Bir anlaşmazlık var, bir çekememezlik var. Bir yer değiştirme gözüküyor arkadaşlar. Bunda da böyle ikili bir vakit olarak gösteriyor. Büyük bir ihtimal e, yani Eylül sonu, Ekim başı gibi yeni bir iş, yeni bir iş ortamı ya da mevki, statü, bunun dahilinde e, belki terfi muhabbeti de olabilir. E, yani o kişinin bulunduğu alandan uzaklaşacaksınız ya da o kişi bir şekilde e, sizden uzaklaşacak arkadaşlar. E, bu aslında bu videoyu bugün izleyen izleyenlerimin e, neyden sıkıntı çekiyorsa, neyden e, muzdaripse ondan arınma süreci başlamış ama işte yarın başlamış ya da er, ertesi gün başlamış diyemeyeceğim. Gene bir e, meşakkatli süreciniz olacak. Birkaç e, olaylarla, birkaç durumlarla sınanacaksınız ama ne olursa olsun bu işin içinden alnınızın akıyla çıkacaksınız. Bu belki bir iftiraya maruz kalma olabilir, bir hak yenilme olabilir. E, demin de belirtti, belirttiğim gibi iş yerinde olabilir, eşinizle problem olabilir, evlatlarınızla problem olabilir. Bunu da böyle aşacağınızı yıldıznamemiz belirtiyor. Hanenin yenilenmesi söz konusu. Bu yenilenme eşya üzerine olabilir. Yeni bir gelin, yeni bir damat, torun ya da çocuk girebilir. E, yenilenme belki bir farklı bir e, mevkiye, farklı bir bölgeye e, ikamet değişikliği olabilir. Yenilenme ile alakalı bir güzellik yaşayacaksınız. Belki evde bir eşyanızı yenilemek istiyorsunuz. Belki bir odanızı yenilemek istiyorsunuz. Ya da ne bileyim böyle bir boya badana evin böyle havasını değiştirmek istiyorsunuz. Bu da e, gerçekleşeceğini, özellikle Ağustos ayında böyle bir hareketleneceğinizi yıldıznamemiz bize belirtiyor. Yollarınız uzun meşakkatli olmuş ama bundan sonraki yollarınızda tıkanıklık, meşakkat, yani sıkıntı, problem, sorun yaşamayacaksınız. Aydınlık, ferah bir şekilde ilerleyeceksiniz. E, hep böyle e, bir kaygı, endişe enerjisiyle ilerliyorsunuz. Elinizi çok fazla korkak alıştırmışsınız. Bu da demek oluyor ki e, yani elinizi çok fazla korkak alıştırmayın. Kalbinize fesatlık, kalbinize ürkeklik, kalbinize endişe, kaygı enerjisini yerleştirmeyin. Eğer neyi istiyorsanız o işin üzerine yürüyün. Bu iş, istediğiniz e, belki bir işin terfi alakası olabilir, belki almak istediğiniz bir şey olabilir, belki böyle çoğaltmak istediğiniz, türetmek istediğiniz bir şey olabilir. Ne istiyorsanız o konuda aldığınız kararın arkasında durun ve ilerleyin. Ee, yani bir şey hakkında alacağınız Herhangi bir konu hakkında çok düşünüyorsunuz, çok dillendiriyorsunuz. Olacak işinizi de e, yokuşa sürüyorsunuz. Yani etrafınızda sizin gibi iyi niyetli, sizi e, iyi niyetli olduğunu düşündüğünüz kişiler yok arkadaşlar. Kardeşiniz bile sizi kıskanıyor, eşiniz bile sizi kıskanıyor, dostunuz bile sizi kıskanıyor. Ya işte Hanzade kardeş beni kıskanır mı? O benim kardeşim, benim kardeşten başka kimim var deseniz de o sizi kıskanıyor. Çünkü sizde olan onda yok arkadaşlar. Ya işte o maddi olarak benden çok üstün, benim neyimi kıskansın ki? Ya da benden çok yakışıklı, benden çok güzel ya da torun, torba her şeye karışmış, mevki olarak ileri derecede de diyebilirsiniz. Onda olan ne olursa olsun sizde olan onda yok arkadaşlar. O da sizde olanı kıskanıyor. İyi niyetinizi kıskanıyor, merhametinizi kıskanıyor, olaylara bakış açınızı kıskanıyor, etrafınızdaki kişilerin size karşı tavrını, tutumunu kıskanıyor. Biri size bir kuru çöp bile verse onu bile kıskanıyor. Çünkü onun aurası sizin auranızın altında olarak gözüküyor siz yıldızname severler. Sizin yolunuz açık. Bugün beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa, özellikle diz ağrısı çekiyorsanız, bacak, sırt ve buna bağlı olarak eklem ağrıları çekiyorsanız nazar enerjisinin etkisinde kaldığınızda belirtebilirim. Çok tedavi görmüş olabilirsiniz. Birçok tedavi süreçten geçmiş olabilirsiniz. Artık ben hiçbir şekilde tedavi almak istemiyorum. Yoruldum. Doktora gitmekten yoruldum. İlaç kullanmaktan yoruldum. Bu ağrılar benden bir türlü uzaklaşamadı diyen her kim izleyenim varsa e, bol bol nazar ayeti, nazarla alakalı kendilerini arındırmaya gitsinler. Nazar enerjisini üzerlerine fazlasıyla almış. E, aldıkları kişi böyle e, isminin içinde siz yıldızname severler e, biraz kısa boylu, yani böyle bir elli bir altmış boylarında, esmerimsi ama bir tık kumral gibi de olabilir bu kişi. E, isminde İ var, S var, A var, N var, T var, Ü olabilir, U olabilir, G var, e, L harfi var, e, T'yi de söyledik. Siz yıldızname severler, isminde, soy ismindeki harfleri belirtiyorum. İ var, S var, A var, N var, T var, Ü olabilir, U da olabilir, G var, e, S var e, ve I, R harfleri çok net bir şekilde gözüküyor. E, bu kişinin nazarını almışsınız. Bu kişi üzerinize nazar enerjisini sindirmiş. Yani çok güzel bir çay demlemişsin. O çayın tadı çok güzel olmuş diyerek de nazarını sindirebilir. Ya bu elbise sana çok yakıştı deyip de nazarını, enerjisini üzerinize sindirebilir. Araban çok güzelmiş, işte çok güzel bir düşüncen var, çok güzel düşündün çocuğum, çok çalışkansın, çok akıllısın de, diyerek de nazar enerjisini üzerinize sindirmiş olarak gözüküyor arkadaşlar. E, muska olarak bir şey yok. Eğer böyle bir kötü enerji var mı diye bugünkü izleyenlerim soruyorsa şu an için öyle bir enerji yok ama demin belirttiğim rahatsızlıkları yaşıyorsanız nazar enerjisiyle ve bu kişi harfleri verdiğim kişiyle bağlantılı olarak da etkilediğini belirtebilirim. Yolunuzun tıkanıklığını aslında nazar enerjilerinden arınarak açabilirsiniz. Yani tıkalı bir lavabo düşünün. Lavaboyu nasıl arkadaşlar müdahale etmeden açamıyorsak siz de sizin üzerinizdeki nazar enerjisini müdahale ederek çözebilirsiniz. Ben şunu da belirtmek istiyorum. Buraya kadar izleyip de haklısın Hanzade diyen izleyenim yoruma belirtsin. Ee, ve ben öyle bir enerji hissettim. Ona yapılması gerekeni de ayrıca belirteceğim. Sizleri çok seviyorum. Bugün çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yarın videolarda görüşmek üzere. Bakalım sizleri neler bekliyor. Sağ kalın, sağlıcakla kalın, hoş kalın, hoşça kalın.